Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın şurada ev, şurada da araba çıkmış arkadaşlar. Diyebilirsiniz ya ki evi satayım araba alayım, ya arabanı satayım ev alayım arkadaşlar. Bakın uzun zamandır düşünceli haliniz var. Bakın belki buradaki arabayı satar, üstüne ekler ev alacaksınız arkadaşlar. Bakın çünkü ev konunuz çatı yani. Benim problemim şu anda arabadan çok çatı diyebilirsiniz. Bakın arabaya satar, belki ev alırsınız arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Abone olup yorum yapan arkadaşlarıma da çok teşekkürler iletiyorum. Buradan iyi ki varsınız. İyi ki des- beni destekliyorsunuz arkadaşlar. Sizler için bakın gecenin bu saatinde video çekeyim dedim arkadaşlar. İşten de zaten geç geliyoruz. Kahveni biliyorsunuz. İnşallah umarım beğenirsiniz. Bakın şurada A harfiniz var. A harfinin üstünde de şemsiye gibi görüyor musunuz arkadaşlar? Boyu uzun yani. Uzundan uzağa yani. Yukarıdan aşağı bakan yani sürekli sizi takip eden görüyor musunuz? Yani boyu uzun derken illaki uzun biri değildir yani. Bir erkek olabilir. Sizin adınızda A harfi olabilir. Karşı tarafta sürekli bakın yukarıdan aşağı baktı. Yani uzundan uzun sizi gizliden gizli izleyen biri de olabilir arkadaşlar. Bakın. Bakın şurada küçük kızı görüyor musunuz arkadaşlar? Size doğru koşa gelen bir küçük kız var arkadaşlar. Yeğeniniz olabilir, akrabanız olabilir bakın. Birkaç gün ondan uğraşma durumunda kalabilirsiniz. Bakın şurada da dinozor var arkadaşlar, görüyor musunuz? Dinozorunuz çıkmış. Bakın. Arkadaşlar üç kişi arasında yani iki aile büyükler arasında böyle biraz bakın azıcık böyle ağız dalaşı gibi bir şeyler oldu mu? Yani siz kafaya takmıyorsunuz ama karşı taraf küsmüş gibi çıkmış. Küsüyor yani. Azıcık bir küçük şeylerden böyle küstü, küsüp, küsmek böyle bir durum. Bu kadın gözlük kullanan bir kadın olarak çıkmış. Beyaz gözlük kullanıyor. Orta yaşlarda biri olabilir. Bakın bu kadında iki tane çocuğu var. Bir oğlu bir kızı olabilir. Görüyor musunuz? İki tane evladı var. Adında Z harfinden haberiniz var arkadaşlar. Bakın şuradakini görüyor musunuz?
Arkadaşlar bakın şurada görüyor musunuz? Böyle beyaz gömlek giymişsiniz ama başınız eğik halde duruyor. Bakın şurada da bir şapka var arkadaşlar. Halbuki alırsanız bu şapkayı başınıza geçirirsiniz. Diyebilirsiniz ben kimsenin hakkını yemem. Kimseye yani kendi emeklerime karşılığından yani az alırım çok alırım ben bundan idare ederim. Böyle bir durumunuz var arkadaşlar. Yani istemiyorsunuz ki birileri üzülsün, kırılsın ama kırılan siz oluyorsunuz. Bakın sürekli kırılan taraf sizsiniz arkadaşlar. İstemeden de olsa kırıl kırılıyorsunuz ama aile büyükleriniz, bakın şurada tavus kuşunuz var arkadaşlar. Tavus kuşun karşısında da arslan var. Arslanın üzerinde sizsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada tavus kuşunun üzerinde de biri var bakın. Yani geçmişte çok süslüydü, çok güzeldi bakın. Sizi insan yerine koymadı gitti. Bakın görüyor musunuz? Tavus kuşunun üzerinde biri var. Siz arslanın üzerine binmişsiniz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani güçleniyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle sizi bıraktı gitti bu insan. Kadın olur, erkek olur. Siz arslansınız, arslanın üzerine oturuyorsunuz. Bak başınızda da tacınız var görüyorum. Arkanızda da bakın kalp var. Şimdi hayatınızı birini alacak gibisiniz. Aldınız alacak gibisiniz arkadaşlar. Ama karşı taraf boynu bükük bakın. Ya yeni ayrılmış olabilir ya da pişmanlıkla ayağınıza kadar gelecek biri olabilir arkadaşlar. Bakın şurada yıllardır hasta yatan biri var arkadaşlar. Yıllardır bakın ömür sayıyor yani. Yıllardır böyle hastayım. Görüyor musunuz? Yüzü belli arkadaşlar. Şurada da sizin sürekli hasta bakmak zorunda mı kalıyorsunuz? Kimden dileğim tuttuysa arkadaşlar. İzleyen niyetine diyorum. Kahve içerken de bakın şurada görüyor musunuz? Çuvalınız dolu arkadaşlar. Çuvalı ağzını kapatmışsınız bakın. Şu yoldan yola giderken arkadaşlar sürekli yol yaparak yani uzun yollara giderek gelerek bir şeyler kazanmaya çalışıyorsunuz. Bakın çuvalınızı ağzını kapatmışsınız. Şurada da duruyorsunuz. Bakın mutlusunuz ama arkanızda da bakın. Dikkatli olun. Görüyor musunuz? Dikkatli olun. Bakın şurada da horozunuz var arkadaşlar. Hemen hemen güzel haberlere işaret bakın. Kahve fincanı üstünde çıkmış. Burada çuvala göz koyanlar var arkadaşlar. Bakın iki kişiler. Görüyor musunuz? Ortalarda konuşuyorlar. Bakın iki kişi, biri kadın biri bayan olarak çıkmış. Belki sizin yaptığınız işinizden hoşlanıyor. Belki sizin işinizi güzel böyle kolay para kazanıyor diyebilir arkadaşlar. Bunu denemeye çalışabilir ama beceremeyecek gibi çıkmış arkadaşlar bakın. Çünkü her insanı beceriksiz diyemem de yani. Bakın görüyor musunuz? Yani pişman olacak gibi çıkmış sonradan yapınca da. İki insan, biri kadın biri erkek olarak çıkmış arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bakın burada şey yapmışsınız. Bak kres koymuşsunuz, yani kapalı. Kırmızı çizginizi çizmişsiniz, artık istemiyorum diyorsunuz. Böyle bir davranışlardan yani kendinize otorite halinizde yani nasıl olacaksa da olsun, bakın şurada kres koyuyorsunuz, yani kapalı, yani kırmızı çizgi var, buradan öbür tarafa geçemiyorsun. Belki sizin ailenizle konuş, konuşmalarına izin vermiyorsunuz arkadaşlar. Belki aileniz hakkında konuşmasını istemiyorsunuz. Ailenizi geçmiş, geçmişinde çok parlak bir şeyler yaşamamış olabilirsiniz. Ama şu anda aileniz gayet doğal, güzel iletişim bakın. Ee, geçmişte yani kötü şeyler yaşamışsınız demiyorum arkadaşlar. Böyle sıkıntılı zamanlar geçirdiniz yani. Bir şeyleri görüyor musunuz? Yani sıkıntılar yaşadınız. Bakın üç üç sene önce olabilir. Böyle bakınca bakın üçlü vakitlerde belki küçüktüm, on üç yaşındaydım, belki şöyleydim diyebilirsiniz. Üçlü vakitler yani. Görüyor musunuz? Kendiniz işe başladığınızı, ondan sonra kolunuza para pul biraz bolluk geldiğini. Bolluk geldiği zaman da arkadaşlar böyle yiyecek içeceklere harcadığınız çıkmış. Ailenizde bakın büyüklerinizden belki babanız vefat etti. Babanız yerine çalışmak durumunda mı kaldınız arkadaşlar? Çünkü küçük kardeşleriniz olduğu çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz? Aladdin'in şeysi bakın. Halı mı neydi? Uçan gilemi var arkadaşlar. Bakın uçuyorsunuz resmen. Görüyor musunuz? Oturmuşsunuz, uçuyorsunuz. Yani şurada da bir insan var arkadaşlar. Yani bu insana siz yol göstereceksiniz. Görüyor musunuz? Sizin belki sizin kardeşleriniz olabilir. Bakın ailenizden biri olabilir. Sizin gibi yani sizin hayatınız gibi hayat etmeyi, yani sizin yaşamınızı memnuniyetle izleyen, yani sizden örnek almayı izleyen bir kardeşiniz olabilir. Aile büyükleriniz, bakın aile küçükler olabilir. Çünkü sürekli siz adınızdan söz ettiriyorsunuz arkadaşlar. Siz olmadığınız yerde de bakın şurada T harfi var. Sizin adınızda soyadınızda T harfi olabilir arkadaşlar. Bakın İ harfiniz var. Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Elinde çiçek buketle böyle ayakları yürümüyor. Bu insanın yani cesareti yok size bir buket çiçekle gelsin. Ayaklarını görüyor musunuz? İnsan elinde çiçek buket çıkmış ama ayakları böyle tertmen durman. Yani ayakları düzgün değil arkadaşlar. Yani nasıl geleceğini şaşıran bir insan var. Hayatınızdan çıkıp gitmiş biri olabilir. Bakın şurada da görüyor musunuz? Saçınızı toplamışsınız arkadaşlar böyle. Yukarıya doğru toplamışsınız. Oturuyorsunuz. Meditasyon halindesiniz arkadaşlar. Bakın. Ee, arkanızda da bakın sürekli sizi takip eden biri var. Bakın saçınızı topluyorsunuz. Meditasyon halindesiniz arkadaşlar. Yani kendime dikkat ediyorum. Artık önce kendim diyeceğim. Sağlık sıhhatim yerimde değil.
Şimdi kendi kendinizi düşünmeye başladınız arkadaşlar. Tam bakın meditasyon yapıyorsunuz. Şu püfekler görüyor musunuz? Şu balonları. Yani dikkat ettiğim balonlar yani göz nazar, nazardan ötürü partlayabilir arkadaşlar. Bakın şurada koyununuz var. Şu şey olursa bakın belki bir ev alacaksam ev olur, belki evlilik olur, belki çocuğum bir şey yaparsa kurban keseceğim arkadaşlar. Böyle adağınız var. Bakın adağınızı yerinize getirmeniz lazım. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şöyle şurada da bakın ev alma durumu. Belki ev olsa, ev olunca ben şu adağı keseceğim dediniz ama hele henüz alamadım da diyebilirsiniz. sekiz rakamı çıkmış şurada sekizli vakitlerde. Bu istediğiniz amel yani ev olabilir. İstediğiniz nihayet oluyor arkadaşlar. Bakın şurada arkadaşlar böyle bir durum söz konusu, böyle bir ağaç ekmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ağaç ekenlere destek olabilirsiniz. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ağaç var. Ağacın ekildiği yerlerde destekçi olabilirsiniz arkadaşlar. Bağışta bulunabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şurada duruyorsunuz bakın. Duruyorsunuz, oturuyorsunuz. Motordan mı oturuyorsunuz? Herhalde bu motor gibi arkadaşlar bakın. Arkasında şey var. Duruyorsunuz ama karşınızda da bakın ışıklar var arkadaşlar. Yani ışıklara bakarak yol yürü. Yani yanlış yoldan yürüme manasında da gelir. Çünkü bakın motordasınız. Karşı taraf ışıklar bakın. Şurada ışıklar var. Arkadaşlar sizi yönlendirmeye, şu yoldan şu tarafa gidersin diye yönlendirmeye çalışan bir erkek olabilir bakın. Zayıf, uzun ama karın bölgeleri biraz kalın, belirgin biri olabilir ama oraya gitmekten de düşünüyorsunuz. Belki sizi bir uzun yola yollamak isteyebilir arkadaşlar. Siz bakın çocuğunuza kıyamıyorsunuz. Yanınızda bir tane erkek çocuğunuz olabilir. Yani her zaman yanımda olmasa da hafta sonu yanımda oluyor diyebilirsiniz. Çünkü bakın bu çocuğunuz başka yerde yaşadığı çıkmış, görüyor musunuz? Bu aynı annesinden mi yaşıyor? Arkadaşlar böyle yalnızım uzun zamandan beri diyenlere aşk var arkadaşlar. Bakın baş başa oturup konuştuğunuz çıkıyor arkadaşlar. Sonra bakın sarıldığınız çıkmış arkadaşlar. Böyle bir tanışma olabilir. Belki eskiden tanıştığınız, ayrıldığınız birine bir şans verme durumu olabilir arkadaşlar. Düşünebilirsiniz yani olur mu olmaz mı diyerken de bir olumlu bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Adında soyadında H harfi olan birinden bir haberiniz var. İ harfi var arkadaşlar. Şurada da bakınca arkadaşlar bakın iki kadın görüyor musunuz? Sürekli sizi takip ettiği çıkmış bakın. Sürekli takip ettiği arkadaşlar diyebilirsiniz ben süslenmiyorum. Makyaj yapmıyorum ama o kadar güzel cildiniz, o kadar güzelsiniz ki arkadaşlar bakın. Böyle tuhaf tuhaf insanlar bakıyor. Görüyor musunuz? Yani kıskanılıyorsunuz bakın. Böyle giyiminiz, kuşamınızda bakın süslenme olmasa bile sizin güzelliğiniz zaten yansıyor arkadaşlar.
Kızganan insanlar var. Dikkat ol, dikkatli olun. Nazar surelerini okuyun arkadaşlar. Bakın şurada da oklar sizin üzerinize çevrilebilir arkadaşlar. Bakın. Diyebilirsiniz ya beni dışarıdan gören insan, bakın görüyor musunuz? Görünüşünüz içeride ayrısınız, dışarıda ayrısınız arkadaşlar. Belki evin içine bakın dua ediyorsunuz, namaz kılıyorsunuz. Görüyor musunuz? Kapalısınız arkadaşlar. Kimse bakın size oklar size çevrilebilir ama sizin iyi niyetinizden suistimal eden bakın iki kişi var şu anda pişmanlar, bakın görüyor musunuz? Hem sizden gittikten sonra düzene gitmemiş aile işleri, ilişki işleri, yani evlendiyse çoluğu çocuğa kavuşamamış biri var. Arkadaşlar bakın sizin dualarınız baya dua divane yeter diye bizde de bir laf var arkadaşlar. Bakın dua ediyorsunuz arkadaşlar, kalpten ediyorsunuz. Bakın şurada insan kapalı olarak çıkmışsın. Bakın içinizde de bir insan var sanki arkadaşlar. Dua ederken böyle kendimi bırakıyorum, yani içimden geldiği gibi dua ediyorum diyorsunuz. Hepimizi duamızı Allah kabul etsin arkadaşlar. Bakın şuradaki görüyor musun? Böyle kapınıza kadar gelen sizden özür af dileyecek bir bayan arkadaşınız var. Bakın kocasının lafına girerek sizi kırmış olabilir arkadaşlar. Bu kocası da bir bencil, bencil olarak çıkmış. Belki siz bunun kocasını başka bir bakın başka biriyle gördünüz arkadaşlar dışarıda. E siz söylediniz, bu da demiş olabilir ya benzettin. Çünkü kadın biliyor yani kocasını böyle bir karakteri olduğunu, yani kocasını böyle biraz tuhaf davranan, huysuz olduğunu kadın biliyor arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Arkadaşlar bakın küçücüksünüz arkadaşlar. Kendiniz böyle yaşınız büyük olabilir arkadaşlar. Yani sorarlarsa şakacısınız böyle. Kaç yaşındasın derlerse on sekiz falan demek istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü böyle cıvıl cıvılsınız yani, görüyor musunuz? Ama dışarıdan öyle görünebiliyorsunuz. Her şeyi içinize kapatıyorsunuz. İçinize gömüyorsunuz arkadaşlar. Yani dost olur, düşman olur, her şeyi anlatmayayım. Çünkü kime anlattıysam hepsinden de bakın. Yani en sevdiğiniz insanlardan arkanızdan iş çevrildiğini, her şeyi öğrenince üzüldüğünüzü, araya mesafe koyduğunuz çıkmış arkadaşlar. Bakın böyle burada düğün dernek var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle düğün derneğe katılabilirsiniz bakın. Damat taraf sizin akrabanız olabilir. Gittiğiniz yerinde bakın birilerinden konuşabilirsiniz. Böyle bir etkileşme, hoşlanma bir şey var arkadaşlar. Bir insana hoşlanabilirsiniz. Yani belki bir insan size böyle bir davranışta bulunabilir. Bakın çünkü bakın ayağınızı altında köpek gibi koşturabilir. üç dört tane bakın çocuklar var arkadaşlar. Utanabilirsiniz ya belki. Bu insan sizinle konuşmak istediğiniz ayağınız yanında çocuklar olabilir. Utanmadan konuşun diyorum çünkü kötü bir niyet olmadığı bir insan bu.
Arkadaşlar bakın burada da A harfi var. Bakın resmen alfabe çıkmış. Matematik alfabesi gibi A, C bakın. A, C, A, T var arkadaşlar. Görüyor musunuz? A, C, A, T harfimiz var burada. Tam çıkmış. İlla falcı olmaya gerek yok. Bu insan bakın uzun boylarda gevdeli, hafif göbek kısmı kalın. Böyle dev gibi bir insan arkadaşlar. Bakın karşısında bir incecik biri var arkadaşlar. Bu belki çocuğu olabilir. Böyle bir insana yakın arada tanışabilirsiniz. Adında bu A, C, A, T harfleri olabilir. Şurada da L harf var arkadaşlar. Adında soyadında L harfi de olabilir. Bu insanı tanışmanıza bir şans vermenize fayda var. Ama bu insanı başka bir kadın takip eden başka bir kadın var. Bakın oturuyor. Sürekli bu insanda gözü nereye gidiyor, nereye geliyor. Karşılıklı iş yeri yakın olabilir arkadaşlar. Bakın bunları. Ama bu insan sizden hoşlandığı çıkmış bakın. Görüyor musunuz? Böyle bir iş yerinde bu kadın da çalışıyor olabilir. Bu insan kendisi mekan sahibi olabilir. Belki bu kadın elinde çalışan biri olabilir arkadaşlar. Ama kadına karşı yani boş diyelim yani. Size karşı boş değil arkadaşlar. Tam böyle güzel şey çıkmış. Arkadaşlar bakın içinizde sıkıntıları atıyorsunuz. Bir kenara çevirmişsiniz. Görüyor musunuz? Çevirdiğiniz yerde de bakın şuradasınız. Yani sıkıntıları arkaya bırakıyorsunuz. Yürüyorsunuz. Şurada da Yılmaz'ı Y harfi var. Bakın Y harfi görüyor musunuz? Harfler bugün çok güzel çıkmış. Bakın şuralarda böyle birine yol göstermeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bu gözü kapalı. Yani bu insana nasıl öğretirseniz, nasıl yol göstermeye çalışırsanız çalışın. Kendi çizdiği yoldan giden bir insan. Artık siz de anlamışsınızdır. Ya bu insanı belki hayatınıza bakın uzaklaştırabilirsiniz. Sürekli kendi diğerler için ya kendi dediği sözler için yani bakın uzaklaştırdığınız çıkmış arkadaşlar. Yani sürekli uğraşmaktan yoruldum. Yani başka işim gücüm yok mu diyebilirsiniz canlarım. Bakın böyle bakınca da şurada bir duruyorsunuz. Sizin aya ayağınız altında biri var. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada duruyorsunuz. Bakın siz gömlek giymişsiniz. Karşıda ayağınız altında oturan biri var. Sizden af dileyen biri olabilir. Arkadaşlar bir evlilik teklifi de olabilir canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. Güzel hafta sonlarınız olsun.